Bütün gökyüzündeki gezegenlerin birbirlerine kare açı yaptığı ve özellikle savaş gezegeni dediğimiz Mars'ın ve <clears throat> kimyasal silahlar, nükleer, beyaz fosfor, sıra dışı silahlar, gizlenmiş ortaya çıkan silahlar, son teknoloji silahları temsil eden aslında gezegenimiz Mars'ta bir kare açıda. Bu da demektir ki aslında savaşın pimi o noktadan itibaren daha güçlü çekilecek demektir. Yani şu anki evet beşinci günde savaş devam ediyor ama biz aslında belki de hiçbir şey daha görmedik. Daha fazlasını göreceğimiz bir tarih on dokuz yirmi Haziran, yirmi sekiz Haziran, on Temmuz, buralar inanılmaz hareketli. Biz normalde İran'ın haritasına baktığımız zaman da İran şu anda gerçekten çok büyük bir güce sahip haritasal olarak. Fakat İran'ın biraz stratejisinde, belki yönetiminde iki bin yirmi altı yıllarında zorlanmasını bekleyebiliriz ama o zamana kadar İran çok güçlü bir şekilde devam edecektir. Dolayısıyla aslında Doğan Hoca'yı da burada biraz gökyüzü de doğruluyor. Ee, bahsettiğiniz tarihlerde hatta eksi artı on gün koyarsak ihtimal çok yüksek. Fakat İsrail haritasını da incelediğim için burada İran'ın haritalarını da animate ediyorum. Şimdi mesela özellikle topraklar, gayrimenkuller, anavatan dediğimiz noktada İran'ın haritasında Satürn süreci biraz retro hareketi. Bu da yani enerjinin durmasıyla ve açık vererek saldırıya uğramasıyla ilgili. Dolayısıyla İsrail'in de İran'a güçlü bir saldırı gerçekleştirme olasılığı, nükleer ya da farklı bir tehdit olabilir, çok çok yüksek duruyor. E, kesinlikle.
Taktik nükleer silah kullanabilir mi İsrail?
İsrail İran'a mı dediniz?
Evet.
İsrail İran'a karşı kullanabilir gibi
İran'a.
Taktik nükleer silah ama değil mi?
görünüyor.
Belli bölgede etkili olur.
Aynen öyle. Hatta ben şunu da düşünüyorum. Şimdi Uranüs teknolojiyle de ilgilidir. Ve bu askeri donanmada sıra dışı silahları temsil eder. Yani kamuoyuna açıklanmamış gizli bazı silahları temsil eder. Ve dolayısıyla çok ilginç de savunma sistemlerinin ortaya çıkacağı bir gündemden bahsediyoruz. Özellikle bu on Temmuz civarında çok güçlü çalışıyor Koray Hocam. Gökyüzü çok gergin o gün ve gerçekten çok dikkatli olunması gereken bir saat.
Bu nükleer tesislerin vurulması da buna işaret midir? Mesela İsrail'de böyle bir açıklama yapıyor. Mesela burada gizli silahların kullanılması ya da buradaki önemli silahların kullanılmasına ilişkinde değil mi?
Tabii.
Bu da bir e, sonuçta göster, gösterge olabilir. Çünkü İsrail bununla ilgili çok açıklama yapıyor. Yani İran nükleer tesisine vurulmasına ilişkin son dönemde çok açıklaması var. Yani buna işaret olabilir ama böyle bir şeyin olması durumunda çok büyük bir felaket.
Zaten olmayan.
Mesela bu haritalarda siz yani çevresel anlamda bir sıkıntı da görüyor musunuz?
Ya Türkiye noktasında ben çok büyük bir sıkıntı görmüyorum. Eğer hani kendi ülkemiz noktasında konuşacak olursak. Ama tabii ki yani sonuçta
Ne zamana kadar Türkiye'de görülmüyor sıkıntı?
ben açıkçası e, Temmuz ayı, Ağustos ayı ülkemizde evet sıkıntılarımız var ama bu nükleer tehditle ilgili bir sıkıntı değil.
Temmuz ayı dahil mi buna? Ha değil.
Biraz daha bizim Akdeniz donanmalarında biraz sıkıntılar oralarda görünüyor.
Ege.
Ege'ler, Ege bölgesinde görünüyor.
Burada farklı savunma mekanizmaları gerçekleştirilebilir. Şimdi böyle bir durumda şimdi biliyorsunuz ki hocam hani sizler daha iyi analiz edersiniz. Nükleerin bile şimdi Çernobil faciasına baktığımız zaman e, o dönemin ta, yani o dönemin gökyüzü açılarına da baktığımızda Çernobil faciasının tekrar etme olasılığı aslında bizim dünya genelinde Aralık ayında çok etkin görünüyor.
Tabii.
on yedi Aralık civarında. Dolayısıyla bu tehdidin ülkemize sıçrama olasılığını o tarihte bekleyebiliriz. Ama ben yine de çok büyük risk ülkemiz açısından görmüyorum.
Hangi tarih dediniz?
on yedi Aralık civarında, evet.
on yedi Aralık civarı. O dikkat.
Hatta e, onunla ilgili benim kendim e, yaptığım bir analiz de vardı. Japonya'da e, bir e, patlama zamanında yine bir kimyasal saldırı e, efektinin açıları var. Fakat Çernobil faciasını mesela özellikle incelediğimizde Çernobil faciasının açıları bizim ülkemize çok yakın bir lokasyonda etki göstermiyor. Bu biraz daha işte İran-İsrail kanadında devam edebilir. Oralarda daha hareketli görünüyor. Bir de işte dediğim gibi Çernobil faciasının olduğu zaman rüzgarın yönündeki e, hesaplamalar bile şu anki hesaplamalarla belki de uymayacak. Çünkü rüzgarın yönü de bu durumu değiştiriyor olacak. Ama ben çok daha fazla ilginç silahların ortaya çıkacağını düşünüyorum.